Goriller insanlardan ne kadar güçlü olduğunu biliyor muydun? Bu devasa primatlar DNA'mızı %98'ini paylaşsa da güç konusunda aramızda bir uçurum var. Erkek goriller, yani gümüş sırtlılar tam 180 kilo ağırlığına ulaşabiliyor. Kas yapıları adeta doğanın vücut geliştirmecileri gibi tek bir yumrukla 10 insanı kolayca alt edebilecek kadar güçlü ve tam 800 kiloya kadar fırlatabiliyor. Bazı goriller hayvanat bahçesinin kırılmaz camlarını bile kırmayı başarmıştır. Tek yumrukla 3 tonluk bir gücüne sahip. Vejeteryan olmalarına rağmen kuvvetli çeneleri var. Bir gorilin çenesi 1300 psi basınç uygulayabiliyor. Sizce gerçekten Mike Tyson ringde bir gorile karşı dayanabilir mi? Yorum yazmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.